Karışımların ayrılmasının ülke ekonomisine katkısı. Karışım nedir? Karışım, iki veya daha fazla maddenin fiziksel olarak bir araya gelmesiyle oluşan ve her bir maddenin kendi özelliklerini koruduğu maddelerdir. Karışımlarda maddeler kimyasal olarak birleşmez, bu nedenle süzme, buharlaştırma gibi yöntemlerle ayrılabilir. Örneğin, limonata, su, şeker, limon suyu, salata, domates, salatalık, zeytin ve toprak, kum, kil, organik madde birer karışımdır. Şekerli su, şeker ve suyun karışımıdır. Her ikisi de kendi özelliklerini korur. Karışımların türleri. Karışımlar, maddelerin dağılımına göre ikiye ayrılır. Homojen karışım, maddelerin eşit dağıldığı, her yerinde aynı görünen karışımlar. Örneğin, tuzlu su, hava. Heterojen karışım, maddelerin eşit dağılmadığı, farklı bölgelerde farklı göründüğü karışımlar. Örneğin, kum-su karışımı, çorba. Karışımların ayrılma yöntemleri, yani karışımlar, içindeki maddeler kimyasal olarak birleşmediği için basit yöntemlerle ayrılabilir. 4. sınıf seviyesinde öğrenilen başlıca ayrıştırma yöntemleri şunlardır. Süzme, katı sıvı karışımlarını ayırmak için kullanılır. Örneğin, kum-su karışımı süzgeçle ayrılır. Buharlaştırma, sıvıdaki çözünmüş katıyı ayırmak için kullanılır. Örneğin, tuzlu su ısıtıldığında su buharlaşır, tuz kalır. Mıknatısla ayırma, manyetik maddeleri, demir, diğerlerinden ayırmak için kullanılır. Örneğin demir tozu kum karışımı mıknatısla ayrılır. Ayırma hunisi, yoğunlukları farklı sıvıları ayırmak için kullanılır. Örneğin, su zeytinyağı karışımı ayrılır. Eleme, farklı büyüklükteki katı parçacıkları ayırmak için kullanılır. Örneğin, kum çakıl karışımı elekten geçirilir. Bu yöntemler, ekonomik faaliyetlerde kaynakları verimli kullanmak ve maliyetleri azaltmak için yaygın olarak kullanılır. Karışımların ayrılmasının ülke ekonomisine katkıları. Karışımların ayrılması, ülke ekonomisine birçok alanda katkı sağlar. İşte bu katkılardan bazıları: 1. Geri dönüşüm ve kaynak tasarrufu. Geri dönüşüm, karışımların ayrılmasının en önemli ekonomik katkılarından biridir. Evlerimizden çıkan atıklar, plastik, cam, kağıt, metal bir karışımdır. Bu karışımlar, ayrıştırma yöntemleriyle eleme, mıknatısla ayırma, sınıflandırılır ve yeniden kullanılır. Örneğin, metal ayrıştırma. Geri dönüşüm tesislerinde mıknatıslar, demir ve çelik gibi metalleri ayırır. Bu metaller eritilerek yeni ürünler, araba parçaları, kutular yapılır, böylece yeni maden çıkarma ihtiyacı azalır.
Plastik ve cam, plastik şişeler ve cam kavanozlar ayrıştırılarak yeni şişeler veya kaplar üretilir. Bu, hammadde maliyetlerini düşürür. Ekonomik katkı, geri dönüşüm, hammadde ithalatını azaltır, enerji tasarrufu sağlar ve yeni iş alanları yaratır. Örneğin, Türkiye'de geri dönüşüm sektörü binlerce kişiye istihdam sağlar. İkinci, gıda üretiminde karışımların ayrılması. Gıda sektörü, karışımların ayrılmasının ekonomik katkı sağladığı bir diğer alandır. Örneğin, tuz üretimi, deniz suyu, su ve tuz karışımı, buharlaştırma yöntemiyle ayrıştırılır. Elde edilen tuz, gıda ve endüstride kullanılır. Türkiye, tuz üretiminde önemli bir ülkedir ve bu üretim ekonomiye katkı sağlar. Sütten yağ ayrılması, süt, yağ ve diğer bileşenlerin karışımıdır. Santrifüj, ayırma hunisi benzeri yöntemiyle yağ ayrılır ve tereyağı, krema gibi ürünler üretilir. Bu ürünler hem iç piyasada satılır hem de ihraç edilir. Zeytinyağı üretimi, zeytin karışımı sıkılarak zeytinyağı, sıvı, ayrılır. Türkiye'nin zeytinyağı ihracatı, ekonomiye milyonlarca dolar kazandırır. Ekonomik katkı. Gıda üretiminde ayrıştırma, yerel kaynakların değerlendirilmesini sağlar, ihracatı artırır ve çiftçilere gelir getirir. 3. Tarımda karışımların ayrılması. Endemt. Tarım, karışımların ayrılmasının ekonomik katkı sağladığı bir başka sektördür. Örneğin, toprak temizliği, tarım toprağı, taş, kum ve organik maddelerin karışımıdır. Eleme yöntemiyle taşlar ayrılır. Böylece toprak ekime hazır hale gelir. Bu, tarım verimini artırır. Sulama suyu, kirli su, su ve çamur karışımı süzülerek temizlenir ve sulamada kullanılır. Temiz su, ürün kalitesini artırır ve çiftçilerin gelirini yükseltir. Ekonomik katkı. Tarımda ayrıştırma, ürün miktarını ve kalitesini artırarak gıda güvenliğini sağlar ve ihracatı destekler. Türkiye'nin tarım ihracatı ekonomiye büyük katkı sunar. 4. Enerji sektöründe karışımların ayrılması. Enerji sektörü, karışımların ayrılmasının ekonomik katkı sağladığı önemli bir alandır. Örneğin, petrol rafinerileri, ham petrol, farklı sıvıların, benzin, mazot, gaz yağı karışımıdır. Ayırma hunisi ve damıtma yöntemiyle bu sıvılar ayrılır. Elde edilen yakıtlar ulaşım ve sanayide kullanılır. Doğalgaz. Doğalgaz çeşitli gazların karışımıdır. Ayrıştırma işlemleriyle saf gaz elde edilir ve evlerde, sanayide kullanılır. Ekonomik katkı. Petrol ve doğalgaz ayrıştırması enerji ihtiyacını karşılar, ihracatı artırır ve enerji maliyetlerini düşürür. Türkiye, enerji sektöründe ayrıştırma teknolojilerine yatırım yaparak ekonomisini güçlendirir. 5.
Çevre koruma ve ekonomik tasarruf. Karışımların ayrılması, çevre korumasında da ekonomik katkılar sağlar. Örneğin, atık su temizliği. Fabrika ve evlerden çıkan atık su, kir ve suyun karışımıdır. Süzme ve diğer yöntemlerle temizlenir, yeniden kullanılabilir hale gelir. Bu, su kaynaklarını korur ve su ithalatını azaltır. Çöp ayrıştırma. Çöplerdeki organik ve inorganik maddeler ayrıştırılarak kompost, gübre veya geri dönüştürülebilir malzemeler elde edilir. Bu, çöp sahalarının maliyetini düşürür. Ekonomik katkı, çevre koruma, doğal kaynakların tükenmesini önler, turizmi destekler ve uzun vadeli ekonomik kazanç sağlar. Altın, sağlık ve ilaç sektörü. Sağlık sektöründe karışımların ayrılması ekonomik açıdan önemlidir. Örneğin, ilaç üretimi, ilaç şurupları farklı maddelerin karışımıdır. Ayrıştırma yöntemleriyle saf etken maddeler elde edilir. Böylece etkili ilaçlar üretilir. Tuzlu serum, tuzlu su karışımı buharlaştırma ile saflaştırılır ve serum üretiminde kullanılır. Ekonomik katkı, ilaç sektörü ihracatı artırır ve sağlık harcamalarını optimize eder. Türkiye'nin ilaç ihracatı ekonomiye katkı sağlar. Günlük hayatta karışımların ayrılması. Karışımların ayrılması günlük hayatımızda da sıkça karşımıza çıkar. Mutfak. Makarna haşlandıktan sonra süzülerek sudan ayrılır. Tuzlu su buharlaştırılarak tuz elde edilir. Temizlik, kirli su süzülerek temizlenir. Çöpler geri dönüşüm için ayrıştırılır. Bahçe. Topraktaki taşlar eleme ile ayrılır. Sulama suyu süzülerek temizlenir. Deneylerle karışımların ayrılmasını keşfedelim. Karışımların ayrılmasının önemini anlamak için evde veya okulda basit deneyler yapabiliriz. Deney 1. Süzme deneyi. Bir bardak suya kum ekleyin. Karışımı bir süzgeçten geçirin. Kumun süzgeçte kaldığını, suyun geçtiğini gözlemleyin. Bu, gıda üretiminde kullanılan bir yöntemdir. Deney 2. Buharlaştırma deneyi. Bir tabağa tuzlu su koyun ve güneşli bir yere bırakın. Suyun buharlaştığını, tuzun kaldığını görün. Bu, tuz üretimini temsil eder. Deney 3. Mıknatısla ayırma deneyi. Kum ve demir tozunu karıştırın. Mıknatısı karışıma yaklaştırın. Demirin mıknatısa yapıştığını, kumun kaldığını gözlemleyin. Bu, geri dönüşümü temsil eder. Bu deneyler karışımların ayrılmasının ekonomik önemini anlamamıza yardımcı olur ve eğlencelidir. Karışımların ayrılmasının ekonomik ve sosyal faydaları: kaynak tasarrufu, hammadde ihtiyacı azalır, ithalat maliyetleri düşer. İstihdam, geri dönüşüm, gıda ve enerji sektörleri yeni iş alanları yaratır. Çevre koruma, temiz çevre, turizm ve tarımı destekler. İhracat artışı, tuz, zeytinyağı, yakıt gibi ürünler ihracatı artırır. Eğitim, çocuklar ayrıştırma yöntemlerini öğrenerek çevre bilinci kazanır.